Hoş geldiniz. Sence bu videoda bana bu star hediyesinden ne çıkacak? Ama onu sormadan önce seninle bir challenge yapalım. 50 saniye sayacağım. 50 saniye içinde kanalıma abone olup bu videoma like atabilir misin? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 8, 19, 20, 21, 22, 23, 24, yanlışlıkla oldu. 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Şimdi sana 60 saniye sayacağım. 60 saniye içinde yorumlara bana ne çıkacağını yazabilir misin? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 1, 22, 23, 24, 25, 26, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 9, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 47, 48, 49, 50, 51, 53, 54, 55, 56, 58, 59, 30, 59, 59, 60. Tamamdır. Şimdi basıyorum. Destansı. Gizemli. Gizemli çıktı. Doğru bilenler ve kalp atacağım. Ne çıktı? Güç puanı çıktı. Olsun. Güç puanı da güzel. İşe yarar. Hem ücretsiz hiper şarj aldığımız çeliği maxlamaya yarar. Evet. Ve bize bir bonus ödül geldi. Onu da açalım. 50 altın, 20 güç puanı ve 5 kredi. Mortis'imize 5 kredi geldi. Bakalım Mortis kaç kredi olmuş? Mortis 461 kredi olmuş. Tamamdır. Evet arkadaşlar, umarım bu shorts videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni videolardan hemen haberdar olmak için bildirim zilini açabilirsiniz. Hoşçakalın, mutlu kalın. Bay bay. Sizi çok seviyorum.